Ölüm korkusu seni esir almış durumdaysa ve hayatın hiçbir alanından zevk almıyorsan mutlaka iyi dinle, sana önerilerim olacak. Öncelikle ölüm korkusunu iyice anlamalıyız. Ölüm korkusu her canlıda olur. Yani bunu bir profesyonel olarak rahatlıkça size söyleyebilirim ki bende de var. Ama bunun seviyesi önemlidir. Eğer ki normalden daha çok bu ölüm korkusunu düşünürsek hayatın içinde olduğumuz anlardan zevk almamaya başlarız. Yani bir iş ortamında aklımıza gelir ve direkt bedenen orada oluruz ama zihnen sürekli işte ölümü düşünürüz. Ya da çok keyifli bir akşam yemeğindesinizdir ailenizle, arkadaşlarınızla. Birden aklınıza o düşünce gelir ve kendinizi kaybedersiniz, durgunlaşırsınız. Tekrar bedenen orada ama zihnen tamamen farklı bir yerde olursunuz. Hatta bazı danışanlarım şunu da söylüyor: Ben oradayım, sanki kendimi o ortamda dışarıdan izliyormuş gibi hissediyorum. Bunlar kaygının bir belirtisi. Yani ölüm korkusu, ölüm kaygısı, ölüm anksiyetesi hepsi aynı şeye geliyor. Önemli olan bizim hangi kategoride olduğumuzu bilmemizdir. Nedir bu kategoriler? Başlıca söyleyeyim. Birincisi, hayatta istediğin şeyleri gerçekleştirememiş olmandan dolayı bir şeyleri kaçırıyor hissi. İkincisi, senden sonra arkanda bırakacakların için endişelenmen. Bu annen, baban olabilir, eşin olabilir, çocukların olabilir, sevdiğin herhangi biri de olabilir. Üçüncüsü, inancından dolayı, hiç fark etmez, ahiret inancı ya da yok olma inancı. Bundan dolayı kaygılanman, ölümden sonra ne olacak kaygısı. Dördüncüsü de ölüm anında neler yaşayacağın, çekeceğin acıları düşünmekten dolayı yaşadığın ölüm korkusu. Bunlardan herhangi birinden de olabilirsiniz ya da birkaç tanesi de olabilir. Çünkü ölüm korkusu bize kaygı veren bir şey olduğu için sadece tek bir nedene bağlamamız da doğru olmayabilir. Ama genel olarak bu dört kategoride değerlendirilir ölüm korkusu. Şimdi bunlarla ilgili neler yapabiliriz onu anlatacağım. Öncelikle şunu iyi bilmenizi istiyorum. Beyin belirsizlik sevmez. Belirsiz bir durum olursa hemen ondan kaçmaya çalışır. Kaçamadığını da anlarsa hemen kaygılanmaya başlar. Bu gayet doğal bir süreçtir. Ölüm korkusunun olması da doğaldır ama dediğim gibi seviye biraz fazla olursa sadece can sıkmaya başlıyor. Çünkü ölüm korkusu içgüdüsel olarak bizlerde olmasaydı ne doktorluk mesleği olurdu ne de bir tehlikeyle karşılaştığımızda kendimizi savunma ihtiyacımız olurdu. Zaten insan ömrünün sürekli uzamasının nedeni de aslında ölüm korkusuna bağlı bir şeydir. Yani temelinde ölüm korkusu vardır.
Şimdi eğer birinci kategorideyseniz, yani hayatta istediğiniz şeyleri gerçekleştiremediğinizden dolayı bir şeyleri kaçırdığınızı düşünüyorsunuz ve daha hazır olmadığınızı, çok erken olduğunu düşünüyorsunuz. Bakın, sizi kaygılandıran şey bu düşünceden çok, bu düşünce geldiğinde bir soru olarak geliyor size ve sizin ona verdiğiniz cevaplardır. Yani şöyle bir şey: ben hayatta istediğim şeyleri gerçekleştiremedim henüz. Ya gerçekleştiremezsem ne olur? Böyle bir soru geliyor aklınıza. Daha çok erken değil mi? Hatta bazı danışanlarımdan duyduğum şey şu, eğer inançlı biri ise dua ediyor. Lütfen Allah'ım daha çok erken. En azından şunu göreyim, işte en azından yurt dışına gideyim gibi şeyler oluyor. Şimdi burada yapmanız gereken birincisi bu soruya vereceğiniz cevaplar. Neden yapamıyorsunuz? Neden bu istediklerinizi gerçekleştiremiyorsunuz? Aileden, toplumdan, işte yaşadığınız kültürden dolayı mı? Çünkü çoğu insan ailenin isteklerini, işte toplumun beklentilerini, kültürün bize aktardığı şeyleri uygularken hayatı kaçırıyor. Ve kaçırdığını da bazen çok geç anlıyor. Yani 40'lı 50'li yaşlardan sonra bunları sorgulamaya başlıyor. O zamana kadar böyle uyuşturulmuş gibi yaşadığını hissediyor. Ve birden o uyuşturucunun etkisi geçince diyor ki ne oluyor ya, ben yani 40-45 yaşına geldim ve daha hiçbir şey yapmadım bu hayatta. Tek yaptığım şey işte okula gitmek, ondan sonra bir iş sahibi olmak, evlenmek, ev almak, araba almak derken hayat geçti, bir şey yapmadım ben. Doğru düzgün tatil yapmadım, doğru düzgün bir yere gitmedim, doğru düzgün eğlendiğimi bile hatırlamıyorum. Eğer bu düşüncedeyseniz öncelikle neler yapmak istediğinizi bir listeleyin. Ondan sonra kolaydan zora doğru neleri yapabilirsiniz diye o listeyi düzenleyin ve en başından yapmaya çalışın yavaş yavaş. Eğer ki bunu yapmaya başlarsanız o ölüm korkusu yavaş yavaş sönmeye başlayacak. Çünkü hiç yapmamaktansa bir şeylere çaba göstermenizden dolayı ölüm korkusu bir arka plana atılacak. Umarım bunu iyi net anlamışsınızdır. Eğer bu kategorideyseniz lütfen aşağıya yorumlara neler hissettiğinizi, neler düşündüğünüzü, neleri gerçekleştirmek istediğinizi de yazabilirsiniz. Gelelim ikinci kategoriye.
Senden sonra geride bıraktıkların için endişelenmen. En çok bu tabii ki danışanlarımdan duyduğum çocuklarım için. Ya da hasta annesi vardır, hasta annem için kendimi işte çok kaygılı hissediyorum. Benden sonra ne yapacaklar? Bu beni çok kaygılandırıyor. Bu kaygı da gayet doğaldır. Ama dozajını aşıyorsa sizi normal hayattan kopartır, sürekli bu düşünceler etrafında çevirir. Şimdi şöyle, bunda da yapmamız gereken şey şu. Yine bu soruya cevap vermeliyiz. Net cevaplar. Yani benden sonra ne yaparlar? Bu soruya net cevap verebilmeniz gerekiyor. Çocuklarınız içinse zaten hayatı şöyle bir şey olarak düşünmeniz gerekiyor. Doğduğumuz andan itibaren biz ölüme hazırlanıyoruz. Ölüme hazırlık yaparken çocuklarınızı da hesaba katıp onları da sizin yokluğunuza hazırlarsanız, sizin yokluğunuzda ne yapmaları gerekiyor diye öğretirseniz bu endişeleriniz yavaş yavaş azalır. Çünkü sizin yokluğunuzda neler yapabileceklerini gördüğünüz zaman o endişeleriniz yavaş yavaş yok olmaya gider. Bu her kimse. Ama sorunu net olarak karşınızda görün, onu bir soruya çevirin ve cevabını verin. Tekrar diyorum, beyin belirsizlik sevmez. Bu belirsizliği bizim netleştirmemiz gerekiyor. Gelelim üçüncü kategoriye. İnancından dolayı ahiret inancı olabilir, yok olma inancı olabilir. Yani Hristiyan, Müslüman herhangi bir kutsal dine inanmış olabilirsiniz ya da ateist olabilirsiniz, deist olabilirsiniz. İşte ölümden sonra hiçbir şey yok diyebilirsiniz. Fiş çekildi. Konu kapandı. Eğer ki inançla ilgili bir sıkıntı yaşıyorsanız bu inancınızı tam olarak kabullenmiş olmadığınızı gösteriyor. Onda da vereceğiniz cevaplar, aklınıza gelen sorulara vereceğiniz cevapların net olmadığını anlıyoruz. Yani ahiret inancınız varsa eksik inançtır o. Tamamlamamışsınızdır, yeterince araştırma yapmamışsınızdır. Onun için eğer ki inançla ilgili bir probleminiz varsa size tavsiyem mutlaka araştırın ve o soruya net cevap verin. Ölümden sonra ne olacak? Kimisi şey diyor, hocam ben eminim, ben ateistim, yok olacağız ve bu beni çok korkutuyor. Eğer eminsen, gerçek bir şekilde eminsen bu seni korkutmaz. Zaten ona göre bir hayat sürersin ve bununla ilgili ne bir pişmanlık ne bir kaygı, hiçbir şey duymazsın. Net cevapların vardır. Bakın, emin değilsiniz ki Kıyıda köşede ya öyle değilse diye sizi kurcalayan, sizi rahatsız eden bir düşünceniz var ki siz bu kaygıyı yaşıyorsunuz. İyice düşünmenizi tavsiye ediyorum. Gelelim dördüncü kategorimize. Ölüm anında yaşayacağım acı ve belirsizlikler. Yani ne olacak? Ölüm anı beni çok korkutuyor. Ki genelde bu kaygı bozukluğu olan insanlarda daha çok oluyor. İşte kalbi hızlı hızlı atıyor, uyuşmalar, titremeler ve ne olacak? Öleceğim ama ölürken ne olacak? Kötü mü hissedeceğim? Çok mu acı çekeceğim? Çünkü biz ölümü her zaman böyle dehşet verici bir şey olarak öğrendiğimiz için doğduğumuzdan itibaren o anın da bize çok dehşet verici olacağını düşünüyoruz. Ama size bilimsel olarak bilinen kadar bir bilgi vereyim. Belki bu sizi rahatlatır. Zaten vücut kaldıramayacağı acıyı görünce ekranı kapatıyor. Fişi çekiyor. Yani hiçbir şey görmüyorsunuz, duymuyorsunuz. Bunu mesela trafik kazası geçiren insanlarla konuştuğunuzda işte en son arabayla gidiyordum, birden karşıma bir araba çıktı, en son bunu hatırlıyorum. Başka hiçbir şey hatırlamıyorum der. Ya da epilepsi krizi geçiren insanlar, epilepsi krizini görseniz işte önünüzde titriyor, ağzından köpükler çıkıyor falan. Geçirdikten sonra konuştuğunuzda, bu epilepsi krizi bu arada halk arasında Sara krizi olarak da biliniyor. Hiçbir şey hatırlamıyorum derler. En son işte oturuyordum, birden başım döndü, sonrasını hatırlamıyorum. Çünkü vücut, beyin elektriği keser, hiçbir şey hissetmezsin. Ölüm anında bunu hissetmiyor. Yani bilimsel olarak bilinen şu anki güncel bilgi bu. Evet, bu dört kategoriyi de bu şekilde açıkladım. Eğer bunları yaparsanız göreceksiniz ki ölüm korkunuz, kaygınız, anksiyeteniz, ne ad veriyorsanız hiç önemli değil, azalmaya başlayacak. Ve sizi daha da çok rahatlatacak. Yani bizim ölümü durdurma, kaçma ya da onunla savaşma gibi bir ihtimalimiz olmadığı için tek yapabileceğimiz bir şey var. Ölümle ittifak kurmak, ortaklık yapmak ve bunun bilincinde, farkında olarak yaşamak. Ölüm farkındalığı olan insanların farkını da bir sonraki videoda anlatacağım. Sizden isteğim, önünüzdeki bir hafta, hangi tarihte bu videoyu izliyorsanız hiç fark etmez. Bir hafta boyunca günlük olarak yaptığınız şeylerin hangisinin gerçekten kendi seçiminiz olduğunu, hangisinin olmadığını not edin. Ve bu bir haftanın analizini yapın. Burada sizi hayatın ne kadarını kendiniz için yaşadığınızı gösterecek bir sistem olacaktır. Abone olmayı unutmayın. Buraya kadar izlediğiniz için de teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.